Acele etmeyin. Tamam, devam et, devam et. Şuradan hadi.
Başkanım. Öbür tarafa geçelim başkanım.
Birkaç dakika sürer hepsi lütfen.
Hepimize yetecek kadar fazlasıyla var. Allah'ın izniyle. Afiyet olsun. Şifa olsun.
Ben bir eve gitsem.
Yiyenlere, dağıtanlara şifa olsun inşallah.
Arabam burada mı?
Şimdi yine bir seçim arifesindeyiz. Yine bir yollardayız. Şimdi istikrar için, ülkemizin geleceği için tekrar iyi düşünüp iyi bir organize olmak zorundayız. Bu istikrarın devamı için 7 Haziran'da çok önemli şey, üstümüze vazifeler düşüyor. 7 Haziran'da inşallah bundan önce 12 yılda 9 seçimde nasıl istikrar sağladıysanız inşallah hep birlikte 7 Haziran'da istikrarı tekrar yakalayıp tekrar AK Parti'mizi olduğu yere, yani layık olduğu yere 400 vekille Ankara'ya yollamak zorundayız. İnşallah buradan en son seçimde aldığımız oy oranının üzerine %10 puan daha koymaya var mısınız? Bugün burada sadece kazanlarımızda etli buğday kaynatmadık. Bugün burada Cumhuriyet Mahallemizde, Üsküdar'ımızda Anadolu'nun kardeşliğini, bir milletin birbirine olan sevgisini Sivas'tan Manisa'ya, İstanbul'dan kısacası yurdun her köşesine, dört bir köşesine kardeşliği kaynattık. Ben bir kez daha mahalle başkanıma teşekkür ediyorum. Bu organizasyonu yapan SKM ekibimize teşekkür ediyorum. Bu güzel mekanı bu güzel hale getiren belediye başkanıma, ekibine teşekkür ediyorum. Burası daha önce biz biliyoruz başkanım, bu avlular böyle değildi. Bu binamız bu halde değildi. Yine kullanıyorduk ama bugün hamdolsun Çocuk Akademisi'yle Üsküdar'ımıza, Cumhuriyet Mahallemize, gelecek yüzyıllarımıza ışık tutan nesiller yetiştiriyor. Ben bir kez daha belediye başkanımıza bu gayretlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ekibini kutluyoruz. Ben bu duygu düşüncelerle inşallah 7 Haziran akşamı Üsküdar'da yeni bir zafer yazmaya diyorum.
Kıymetli komşularımız, evet, Cumhuriyet Mahallesi her seçim büyüye büyüye zafere, hedef 2023'e doğru ilerliyor.
2011 seçimlerinde %52 alan Cumhuriyet Mahallesi bunu daha ileriye götürmek için hazır mı? Hazır! İnşallah bu sesi 7 Haziran'da daha gür olarak duyarız. Tabii ki Üsküdar'ımızın, Cumhuriyetimizin şöyle güzel sahneyi, burada güzel bir halı saha, mahallemizin adı dahi bilinmiyordu. Bir gençlik merkezi sayesinde Cumhuriyet Mahallesi'ni tanımaya kalmadı ve burada gençlerimizin, çocuklarımızın geleceğini hazırlayan Sayın Belediye Başkanımız Hilmi Türkmen'i kürsüye arz edin. Buyurun Sayın Başkanım.
Saygıdeğer ilçe başkanım, çok kıymetli dostlarım, hanım kardeşlerim, sevgili gençler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine güzel bir gün, yine bereketli bir gün. Biz ekmeğimizi, aşımızı paylaştıkça büyüyen bir milletiz, bir mahalleyiz. Hayırlı olsun Cumhuriyet Mahallemize, hayırlı olsun dostlarımıza. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun, bereketli olsun, şifa olsun diyorum. Sevgili kardeşlerim, biraz önce ilçe başkanımız ne güzel ifade ettiler. Bizler ak kadrolar olarak gerek yerel idarelerde gerekse hükümetlerimizde ülkemizi son 13 yılda nereden nereye taşıdık ve ülkemizin bu güzel hizmetleri sayesinde artık uluslararası arenada gündemi belirlenen bir ülke değil, gündem belirleyen bir ülke haline geldik. Bunu sizlerle başardık. Sizleri tebrik ediyoruz. Sizin duanızla, desteğinizle bu hallere geldi ülkemiz. Allah hepinizden razı olsun diyorum.
Bülbül oldum gül dalında ötüştüm. Bülbül oldum gül dalında ötüştüm. Ben seni bir başka sevdim gül fidan. Mecnun oldum çöle düştüm ayında. Leyla'sını ayırmayın bayından. Zannedersen huri melek soyundan.